Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Noob Reis ve bu da Noob Reis kanalı. Bugün sizinle beraber Roblox'ta Tower Defense oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bugün oyun oynuyoruz. Yani oyuna başlayalı bayağı oldu. 3 yıl falan. Şu an yanında Real Rose Legendary var, kendisi Gamze. Zaten bu videoyu onun için çekiyorum. Dur bir yazayım. Benim oyunum sanki yok. Bir dakika dur hele. Oyunum niye don lan benim? Bir dakika yazayım bir dakika. Niye gerek direkt? Gerek ya bir tane. İşte çok uzun olsun istiyorum. Bir tane bu tablet niye şu an donuyor? Anlamadım. Bir de sesimde ufak bir sıkıntı var. Boğazım biraz ağrıyor. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın lütfen. Gamze geliyor mu? Buna mı gerek? Hadi ya, buna gerek. Ya ben niye böyle iş yapmadım? Bilgisayarda oynarsan shift tuş yok, shift değil. Caps lock galiba. Böyle o yürüyebiliyordu. Şu an benim öyle. Neden böyle anlamadım ama. Sorun değil zaten. Kötü bir özellik değil o. Güzel bir özellik. Havali. Boğazım harbiden çok kötü. Bir de ilk kez şey çekiyorum. Görüntülü video çekiyorum. İlk çekişim. Sen bunları bir kere daha çekmiştim ama o yani çok kötü bir videoydu.
Normal seçelim ya. Onu oynamayak. Çünkü farm deniyor bir süredir kanka onu pek yapamıyorum. Biraz daha adam lazım. Of. Molten oynuyoruz. Molten zaten yenerim tek başıma denerim. Sen yanımda bana da var, çok kolay olur. Molten seç. Of, var tabii ya, var değil. Ben şuraya direkt ben shotgun yapacağım. Sen gidip farm yapabilirsin. Onlar dönüştü olur. Pek önemi yok. Hem canlar kaç? 1004 diğerinde 4'müş. Sonra lava atlat. Tamam, buraya gelir. Kalp yaptı. Teşekkürler. Teşekkürler. Bu kamera hep böyle suratıma doğru tutmaz oldu. Alışmadım hiç böyle ben. Geliyor şunlar. Bunlar zaten birazdan ölecek. Hadi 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 hadi. Öldürür mü bunlar hepsini? Öldürür ya. Shotgun var. Ben 70 level ya da 71 mi level? Bir tane işte, bir tane demiş. Tamam, geçemez şu an. Şu geçirse şu öldürür zaten. Vur. Heh, tamam. Onu koymana gerek yoktu bu arada. Ben şuraya dörtlü şey yapacağım. Shotgun yapacağım da. Şimdi kalsın, biraz daha sektir.
O değil de oradan şeyler gelmeye başlayacaklar. Aa, Krog Boss koydu. Kendisine daha yeni geldi. 30 level olunca Krog Boss veriyor ya oyun. Daha yeni aldı, koydu hemen. Koysun. O zaman dur, ben şu shotgun'ı biraz kaldırayım mı? Dur yazayım. Bir dakika ya, şu an şöyle yapmasını hiç sevmiyorum. Vallahi artık öyle yazacağım. Çünkü olmuyor. Şu shotgunlardan birini yapmam lazım benim. Shotgun'ı çok iyi ya. Çok güzel. Çok seviyorum. Aşırı güçlü bir karakter. Bunları satacağım zaten. Bunların şu an pek bir değeri yok. Ben de forma başlıyorum. Tamam. Sorun yok. Halledeceğim. Tamam, direkt formunu fullledik ya. Zorlanmadık. Kolay oldu. Güzel. Güzel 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 güzel. Bunlar geçer. Geçebilirler. Tamamdır. Hallettik. Çok iyiyiz. Benim şu an bazen basma bak. Bak şimdi iki kere bas. Az önce bas diyorum, bir kere bas. Tıklıyorum ben. Kafayı yedirtir var ya bu oyun arkadaşlar. Kafayı yedirtir. Hem de çok pis. Tamam, farm'a geçelim sürekli. Oraya gelince yetişemiyorum farm'a sonra.
Şu patates kaldı. Şu geçti. Şu boğazım ağrımasa sesim daha iyi gelirdi de. İnşallah sesim az değildir videoda. Tamam, bu wave'yi de geçtik. 14. Wave'deyiz. Artık görünmezler gelmeye başlayacak. Halleder zaten benimki. Benimki halleder. Çok kolay ya. Arkadaşlar, oyun çok kolay. Zaten bir tane kuru boss çekti neredeyse. Bir kaçacak zaten, pompalı bir tane vuruyor. Hallediyor. Bir de kamera sen çok musun? Çok kolay açılıyor, ben bilmiyorum. Hatta adı üstünde facecam. Yüz kamerası. Yüzünü gösteriyorsun burada. Hemen minigun'ını koydu. Ulan. Aa. Bayağı ilerletmiş AP'si. Şey almış. Şu sahildeki minigun kostümü almış. Çok güzel kostüm. Ama bu arada demek şeyin de minigun'ın daha iyi. Şöyle bakayım. Tamam, çok iyi. Şu an çıktım, evet. O Mortis var. Onu dönüştürürler de zorlarlar. Dönüştürürler. Hallederiz, hallederiz. Ya bu Molten çok kolay. Bak, Molten kolayca yenebiliyorum ama falan deyince işler çok zor oluyor. Falan çok zor ya. Çok. Bir de ben şey yapıyorum. Para biriktiriyorum. 50 binlik kutu açacağım. Şey alacağım. Golden karakter alacağım. Daldım.
Şu şarkılara bir full bakacağım nasıl görünüyor. Şu an güzel görünüyor. Bir full yemedim. Nasıl duracak çok merak ediyorum. Ben neredeyse her karakter var. Elmaslılar haricinde bir de iki tane almadığım karakter var. Onlar da bilerek alma. Para bitti. Abi ya. Dur işte. Biraz saçma şey oldu. Koşun şuraya. Geçti iki defa. Hadi. Ha, para yok. Allah kahretsin. Alamadık ya. Tamam tamam. Biraz bir anlığına. Ama biz öyle kolayına gidecek adam değiliz. Tamam. Oğlum var ya, ben de şey yapaydım vuralım. Croc Boss. Croc Boss ordusu böyle. Bunlara böyle minyon yolluyor ya. Minyonlardan ordu kurar. Ama bunlar çok Golden. Mesela Golden Croc Boss'un adamlar çok güçlü. Ya şu an bunların elinde tekli var ya. Croc Boss'ta ne olan hep bunların eline ne veriyordu? Taramalı veriyordu. Böyle. Yani şu an elindeki taramalı verenler de taramalı veriyordu. Adı neydi? Golden'da direkt bu tekli alan yani Uzi var. Son level'ını görmedim. Ama değil de fullledim musunuz lan artık? Nasıl fullleyelim? Bakalım nasıl duruyor. Şimdi çok iyi. Çok. Bir de tak tak sıkıyor. Bir dakika. Daha bir de Commander da hızlı değil. Ama şu an bu ne? Çok. Dur. Anladım. Speed. Hallederler, halleder. Tamam. Ben puanlar full artık. Full artı full. Tamam. Şimdi adam değiştirmeyelim. Şuraya tartma. Falan zor ya. Aynen. Aynen ya.
Peki şundan şöyle yapayım ya şimdi. Sonra ben burada yanlışlıkla gider bunu koyarım bir yere koyarım. Sildim. Neyse koyayım belki. Bir de koyayım. Tamam geçtim. Kaç tane oldu? 5 tane. Tamam bakayım. Valla 5 tane oldu. Tamam geçtim. Çok kolay. Yalnız sıkıcı geçiyor. Biraz oyun sesi açacağım. Oyun sesi kapatsam. Heh, şöyle biraz daha güzel oldu. Ve bunu aklımda böyle bir şey bu makine hani böyle bir şey olsun. Neyse oradan bilmem çalışıyor. Burasını bilmem lazım. Özel. Evet. Özel. Özel. Tamam. Tamam. Komando. Tamam, tamam, tamam. Adam atladı ya neredeyse. Sakin ol kardeşim. Bu arada bu hakikaten hepsi zaten böyle dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. Ondan sonra böyle dolanıyor, böyle dolanıyor. Çok dolanıyor. Ondan sonra. Gel, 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 hadi. Dolanıyor. Evet, sonrasında çıkabilir. Tamam. Tamam, tamam. Tamam, yapacağım. Bir defa yanına bu öldürülüyor. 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 Öldürülüyor.
Nerede böyle? Evet. Şöyle geçmeden kenara durmaları arkadaşlar. Çok da böyle göremiyorum. Ben size bilmeyenlere mi gidiyorum? Şöyle kenarda mı? Evet. Sonra arkadaşlar bir tane arkadaşlar. Sonra
Oh,
çok iyi. Ben 25 tane yapsaydım arkadaşlar çok iyi. Nereye geldim arkadaşlar? Kaç saat geçti? Çok iyi geliyor yani. Şu an çok iyi. Böyle şey tekrar içinde 270. En son aşağıda 2027 X var. Çok iyi. Çok iyi. Şuradan biraz Tavuklar falan geçmiş. Aha nerede? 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 Bunu olmadan ne söylüyorsun? Ama dönüşüyor. Yok ya. Ama nasıl yani anlamıyorum. Videoda olmuyor. Videoları kaçırdım. Videoda olmuyor. Mesela videoda çok kaçırmıyor. Abi parasını aldı. Hiç para yani. Çok sattım alırsın. Kazanırsın. Parasını sattım. Hatta maçın başlasına gerekiyor. İyi yaptım. Sonra başladım. Yok. Hatta bir bakalım Hatta böyle video yapayım mı? Yapayım. Gel gel. Şimdi kaybet. Arkadaşlar böyle Gamze ile beraber videonun gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın lütfen. Mortis'ini zaten. Ben de bir Ama bir bot da nasıl şey gösterebiliyorsun? Ya nasıl inandırıyor şimdi abi? Ben de Evet. Arkadaşlar ben bu videolarda en bitiyor biraz. Aslında biraz istemek istiyorum. Böyle biraz kesinlikle istiyor. Kesin şunu oldu. Neyse. Çok kolay. Kesin var ya. Ben sanırım her şeyde başaracağım da. Bu direkt 500 veriyor ve çok kolay. Bu nasıl çok kolay çünkü. Neyse. Olabilir. Artık bu videoyu bitirme zamanı geldi sanki, değil mi? Ve her videoda bir maç atsak güzel olur. Benim oyuna girmem biraz sürecek gibi. Çünkü hani videodayım. Ben videoyu devam ettireyim. Şeye bile basamıyorum. Video kaydı durdurucusunu. Ara. Almıyor şu an bak. Biraz bekleyeceğiz. Aa, benim direkt görüntüm donmuş. Görüntüm de gitti. Hadi bakalım. Tablet dondu. Evet, çok iyi. Müthiş. Ah, geldi. Geldi geldi, tamam. Geri geldi, çok iyi. 23 dakika olmuş ya. Ne oraya 23 dakika oldu lan? Neyse ben biraz seni fazla mı seviyorum? Neyse. Azaltalım. Oo, uygulama çöktü. Kapat diyor. Oyun kapandı. Ana. Oyun kapandı. Evet. Oyun çöktü. Evet. Artık o zaman bu videoyu bitirelim. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.